Muhterem kardeşlerim, ben bu geceyi tertip eden ve bunu geleneksel hale getiren kardeşlerime teşekkürle başlamak istiyorum. Benim esas değinmek istediğim konu 5-6 yıldır İbrahim şehrini kimliğinden arındırmak, kimliğini bozmaya yönelik bir teşebbüse değinmek. Bildiğiniz gibi 2007 yılından itibaren, işte bu yıl 6.sı düzenlendi. Yeni bir etkinlik türü icat edilmiş. İbrahim Yolu, İbrahimi Buluşmalar ve benzeri isimler altında. Bu hareketi halkımız ibretle izliyor. Ben kısa tarihçesine değinmek istiyorum. Nereden çıktı bu? Kim icat etti? Kime hizmet ediyor? Neye hizmet ediyor? Bu konuda kardeşlerimi uyarmak, bilinçlendirmek istiyorum. Bu hareketin kurucusu, öncüsü Amerika'da Harvard Üniversitesi'nde William Ury diye bir kişi. İbrahim yolunun hedefi Urfa'dan Filistin'deki El Halil şehrine kadar 1100 kilometrelik bir yolda zaman zaman yürüyüşler yapmak ve diğer dinlerle beraber hareket etmek. Bu harekete maalesef en çok destek olanlar İbrahim'in düşmanları olan Yahudiler. İbrahim'in çocuklarını doğrayan, onları kesen Yahudiler bu harekete destek veriyor. İbrahim Aleyhisselam'ın kimliğine yönelik bir saldırı var burada. Kur'an-ı Kerim açıkça onların İbrahim Yahudidir, Hristiyandır ifadelerini nakzediyor. Hayır diyor, o hanif bir Müslümandır, asla müşrik değildir diyor. Buna rağmen bu etkinliklerle onlar da şöyle diyorlar. Hayır, bak görüyorsun, Yahudi, Hristiyan hepimiz onun çocukları olarak bir araya geliyoruz. O hem Yahudidir hem Yahudi hem de Hristiyandır demeye getiriyorlar. Bunu bu şekilde bize bilinçaltımıza yerleştirmeye çalışıyorlar. Biz buna seyirci kalamayız. Bu bilinçaltlarında İbrahim Aleyhisselam'ın kimliğine bir saldırıdır. Onu bir Yahudileştirme projesidir. Yahudilerin Türkiye Büyükelçisi Urfa'ya geliyor, Gabi Levi. Orada Vilayette yaptığı konuşmada evet diyor, biz Urfa'yı hiç unutmuyoruz. Çocuklarımızın bilincine kazıyoruz. Onlara öğretiyoruz. Urfa bizim ana vatanımızdır diyor. Urfa'yı Yahudiler kendi arz-ı mev'udlarında gösteriyorlar. Geçmişte bir başbakanımız henüz ezanla selamın ne demek olduğunu birbirinden ayırmayan birisi İsrail'de şöyle bir konuşma yapıyor. Ben arz-ı mev'ud hakkınızı kabul ediyorum. Peki sen nereden öğrendin arz-ı mev'udu hanımefendi? Sen önce bir Müslüman olarak ezan nedir, sala nedir bunları bir öğrenseydin daha iyi olmaz mıydı? İşte bu şekilde yeni yetişen neslimizin beynine böyle bir nakş, böyle bir işaret bırakmak istiyorlar. Bu topraklar Yahudilerin ana vatanıdır. Onların arz-ı mev'ududur. İbrahim Aleyhisselam da haşa sümme haşa Yahudidir veya Hristiyandır. Arkadaşlar, Urfa'da böyle bir etkinlik yapıldığı zaman veya bir yerde İbrahim Aleyhisselam anıldığı zaman putları hatırlamamak mümkün müdür? Mabedinden mektebine, meydanından en ücra köşesine kadar putlarla donatılmış insanların İbrahim'le ne alakası olabilir? İbrahim Aleyhisselam bugün yeryüzünde olsa ilk kilisedeki putları devirmekten işe başlamayacak mıydı? Bırakın mektep ve meydanları. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam'ı kimse kimliğine dokunamaz. Ben o İbrahim Buluşmaları diye bir site yapmışlar, oraya baktım. Efendim bu turistik bir faaliyetmiş. Turizm destekli. Maksat Urfa'yı dünyaya tanıtmak, buraya çok turist çekmek, burada efendim bu vesileyle esnafımızın para kazanmasını sağlamak. Hani dini bir şeye alet etmek yoktu? Niye dini ticarete alet ediyoruz? Bu doğru bir şey mi? Evet, İbrahim yolu Urfa'dan başlar, Mekke'de biter arkadaşlar. Mekke'de biter. Onun yaptığı beytte biter. O bizi oraya çağırıyor. Orayla işi olmayanın İbrahim Aleyhisselam'la da işi olamaz. Bunu Urfalılar geçmişte canlı olarak yaşadılar. Eskiden bütün hacılarımız Urfa'ya gelirlerdi. Abilerimiz, bizim yaştaki kardeşlerimiz hatırlarlar, belki gençler bilmez.
Evet, Balıklı Göl'de iğne atılacak yer kalmazdı. Ve bu insanların hepsi Urfalıların misafiri olurlardı. Bununla ilgili çok ciddi anekdotlar var. Geçen bir arkadaşımdan duydum. Dedi İstanbul'da bir otele misafir olduk. Sabah çıktık, lükste bir otelde. Dediler ki para almıyoruz sizden. Niye kardeşim? Bizim durumumuz iyi, öderiz. Gidin patrona derdinizi anlatın dediler. Gittik. Hayırdır, neden bizden para almıyorsunuz? Benim diyor annem Urfa'dan hacca giderken Urfalılar onu misafir etmiş. Çok iyi ilgilenmişler. Annem de etkilenmiş. Bize vebal verdi. Urfalıların parasını cebinize koymayacaksınız. Ne verirseniz bedelini almayacaksınız. Ben de bu otelimde Urfalılar kaldı mı para almıyorum. Bir başkası mahkemelik oluyor, yargılama, yani aralarında bir ihtilaf çıkıyor bir Urfalıyla. Adam diyor ki benim babamın vasiyeti var, ben Urfa'dan hacca giderken onlara misafir oldum. Asla Urfalılarla mahkemelik olmayacaksınız. Davalarını kabul edin, ne diyorlarsa öyle yapın. Ben bizzat şahit oldum. Konya'da öğrenciyken hacdan dönen bir Müslüman bizi davet etmişti. Urfalı olduğumu bilmiyordu. İnanın haccı anlatırken daha çok Urfa'yı anlatmıştı. Eğer Urfa'yı tanıtmak istiyorsanız, eğer Urfa'ya hizmet etmek istiyorsanız, eğer böyle bir niyetinizde samimi iseniz, buyurun Urfa'yı bütün hacıların ilk uğrak yeri haline getirin. Karayoluyla hacın yolunu açın. Ondan sonra buradan yola çıkanlar önce bir Mekke'ye gidip gitsinler ve inşallah sonunda da Kudüs'ü hürriyetine kavuşturduktan sonra da hep beraber Kudüs-ü Şerif'e gidelim. El Halil'e değil, Mescid-i Aksa'ya gidelim orada. Namaz kılalım inşallah. Allah cümlenizden razı olsun. Selamun Aleyküm.
Hazreti İbrahim'i anlamak dedik.